Burada yatıp kalkma artık.
Oğlum kadına bak. Aynı Begüm teyze.
O konakta kalmayacak Azize Hanım'la.
Aa vallahi. Amma da benziyor anneme. Hayret.
Vallahi tıpkısının aynısı.
Baba. Baba.
Öyle mi?
Efendim oğlum.
Bir gelir misin?
Ne oldu oğlum?
Ya sen gel, bir, bir şey göstereceğim sana.
Tamam geldik geldik. Ne oldu?
Neden öyle dedin?
Baksana şu televizyondaki kadına. Anneme çok benziyor.
Oo, kimler teşrif etmiş? Miralay Tevfik Bey aramızda.
Ya yok be oğlum, ne alakası var ya? Baksana bu kadın resmen taş gibi be.
Şeref verdiniz.
Taş gibi derken?
Taş gibi derken anasına babasına el kaldırmış demek ki ki taşa dönmüş yani o manada taş.
Poyraz sus, konuştukça batıyorsun.
E batanım sensin Ayşegül. Yalnız kadın hakikaten benziyor ha.
Evet.